Arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oynayacağız. Yeni açtığım için daha sıfırdan başladım. Geldim. Üçüncüden hemen başlayayım. Boss'u vurdu. Yanlışlıkla vuruyor. Aa! Böyle yapıyorsun ki. Gel lan köşe bug'ı. Köşe bug'ı bu. Köşe bug'ı. Ben köşe bug'ı birkaç. Aa! Baştan başlıyor zaten. Şimdi zıpla. Ben de zıplıyorum. Üstüme düşüyor. Ben biliyorum bunu. Köşe bak, köşe bak. Aa, vurdu bana. Aa. Gel buraya aslanım. Aslanım gel buraya. Buraya hemen bu köşeye saklanıyorum. Zırhlı gözlü. Aynen ikisini de aldım da oluyor burada. Aa, öldük. Hızlılarda kalmıştı. Öldürdüm bir. Diyorum. Aşağıda da öldük. Hop. Hoppa, birini öldürdüm. Diğerinde sıra. Aa, vuramadım. Gel buraya aslanım. Aa! Adam bana çok fena vurdu. Şimdi o zırhlar geliyor. Zırhlıyı ben böyle tek canlı alabiliyor muyum? Bakın bak, döndüğü zaman bak nasıl üstüne çekiyor. <laughs> Böyle taktik işte. Taktik maktik yok. Bam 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 yani. Aa, öldük yine ya. Ya. Bir dakika bekleyeceğiz. Ben de o sırada başarılarımıza bakalım sizlerle beraber. Bir dakika içinde bir tane daha kalp verir. Biz de o sırada şimdi benim atacağım videoyu izleyelim. Gelin. Sizlerle beraber birazdan atacağım video işte. Fotoğraflara gelelim. 358 bunlar değil. Peki güncelle diyelim. Birazdan atacağım video. Nasıl olmaz? Nasıl olmaz oğlum? En üstte tabla. Birazdan size bir Roblox videomuz.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Beraber Roblox oynayacağız.
Bu videoyu yükleyeceğim. Birkaç saniyesini izleyin. Devamında da kapatırım. Adımı göstereyim. Ne olur ne olmaz.
Ne oluyor? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bakın. Red Bull başlamış mı? Hadi bakalım bu işte. Bakıyorsunuz, açıyorsunuz. Burada böyle kenarda bekleme bug'ı yaparak hepiniz ölebilirsiniz. Ben burada kaldığım için kesinlikle ölmeden hop atlıyoruz. Abrakadabra. Bana şimdi burada uğra. Öldüm bir tane kadar girdi. Girmedi bam. Arkadaşlar çok fena gittik. Hepinizi seviyorum. Bu videoda da Red Ball'u çok azıcık bir şey bile olsa oynadık. Bay bay arkadaşlar.